Batki, ortalık sakin gibi. Hadi gidip işimizi halledelim.
Evet.
Pencereyi aç hadi.
Evet. Tamam. Çutki. Mikrodalganın ve ocağın kablolarını kestik. Peki bunu kim yaptı canım?
Elbette Bihaan yaptı. Bu bezin sahibi.
Tamam hadi çıkalım hadi.
Bununla peyniri süzebilirim. İşte süzme peynir hazır oldu. Sıra noodle'a geldi. Ama gazı kim açık bıraktı? İyi ama bunun nesi var? Ne yapacağım? Ah. Ah. Gaz gelmiyor. Yedekte küçük tüpümüz de yok. Şimdi ne yapacağım? Elektrikli ocak var. Ama elektrikli ocağın kablosu kesilmiş. Şimdi nasıl Çin yemeği yapacağım? Büyük tüp bitmiş. Ocağın kablosu kesilmiş. Aynı anda nasıl oldu? Bihaan.
Evet. Çutki, burada işimiz bitti.
Thapki Çin yemeği pişiremeyecek ve o elmas yüzüğü alamayacak.
Şimdi ikisi birbiriyle acayip kavga edecekler.
Düşüp düşüp.
O havlu nereye gitti? Thapki odama yerleştiğinden beri şansım yaver gitmiyor. Önce gömlek kumaşım, şimdi de bu.
Bunu mu arıyorsun?
Gömlek kumaşımı berbat etmen yetmezmiş gibi şimdi de onu mu aldın? Bunu da mı kirlettin? Peyniri mi süzdün?
Benimle oyun oynayıp sinsice evlenmiştin. Ama şimdi oyununu oynarken bu büyük hatayı nasıl yapabildin?
Nasıl yani? Ne hatası? Ne diyorsun sen?
Mutfakta saklandın. Sonra da ocağın gazını boşalttın. Elektrikli ocağın da kablosunu kestin. Ama hatan şuydu. Bütün bunları yaparken Bihaan havlunu orada unuttun.
Tanrım, bu kız beni çıldırtacak. Ne dediğini hiç bilmiyorum.
Artık oyun oynamayı bırak Bihaan. Bana söylesene, bunu neden yaptın?
Çin yemeği pişirirken aklını Çin'e mi gönderdin? Bunu neden yapayım ki?
Elbette Çin yemeği pişirmeyeyim diye. Bütün bunları bu yüzden yaptın.
Bugüne dek okul müdürü bile parmağını doğrultmadı. Babam bile parmağını bana doğrultmadı ama sen sürekli parmağını bana doğrultuyorsun. Ne? Sen beni ne sanıyorsun ha? Bihaan. Ben Bihaan Pandey'im. Dediklerini ben yapmadım. Ama şimdi hoşuma gitti. Çin yemeği pişiremeyecek olman harika. Aşırı gururlu birisin sen. Herkesin önünde küçük düşmen çok eğlenceli olacak. Şimdi evdekiler ne Çinlileri ne de Bayan Thapki'yi övecekler.